Sevgili seyirciler, on üç on beş Eylül tarihlerinde düzenlenen Petrol Ofisi Maxima iki bin yirmi dört Türkiye Rally Şampiyonası beşinci ayağı rüzgar gibi geçti. üç gün boyunca on bir özel etapta elli dokuz ekibin mücadele ettiği zorlu rally'yi kırk dört ekip tamamladı. on beş ekip ise mekanik ve yol dışından dolayı yarışı bırakmak zorunda kaldı. G P Garage My Team takımından OKAN ÖZTÜRK, Hakan Uçucu ikilisi yarışa kontrollü başladılar. Bu sezon yükselen performanslarıyla dikkat çeken OKAN ÖZTÜRK, Hakan Uçucu ikilisi koşulan dört ayak sonunda sınıf N'de lider durumdalar. İlk tam sezonları olmasına rağmen hem araçlarına hem de yarışma temposuna çok çabuk uyum sağlayarak başarılı bir sezon geçiriyorlar. G P Garage My Team takımından OKAN ÖZTÜRK, Hakan Uçucu ikilisi rally'nin ikinci günü iki etapta üçüncü zamanı yaptılar. Şampiyona lideri OKAN ÖZTÜRK, Hakan Uçucu rally'nin üçüncü ve dördüncü etaplarında dördüncü zamanı yaparak günün ilk bölümünü sınıf en üçüncüsü olarak tamamladılar. Gün ortası servisinden sonra aynı etapları birer kez daha geçen ekip temkinli sürüşlerine devam ettiler. Rally'nin beşinci etabında ikinci en iyi zamanı yaptılar. Altıncı etapta dördüncü oldular. G P Garage My Team pilotları OKAN ÖZTÜRK, Hakan Uçucu günün son etabında ise şanssızlık yaşadılar. Otomobillerinde meydana gelen mekanik arızadan dolayı ilk güne veda ettiler. Üçüncü gün ceza zamanları alarak süper rally yaptılar. G P Garage My Team takımından OKAN ÖZTÜRK, Hakan Uçucu pazar günü yarışı bitirme parolasıyla start aldılar ve bunda da başarılı oldular. Araçlarını hiçbir sorun yaşamadan finişe ulaştırmayı başardılar ve Eskişehir Rallisi'ni sınıf en üçüncüsü olarak podyumda tamamladılar. Böylelikle şampiyonada değerli puanları da hanelerine yazdırdılar.